Herkese selamlar arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir ders çalışma günlüğüm tarzı bir video çekeceğiz. Arkadaşlar bugün neler yapacağız, neler edeceğiz? Önce bahsetmek istediğim şeyler var tabii ki. Onları bahsettikten sonra neler yapacağımızdan bahsedeceğiz. Arkadaşlar biliyorsunuz ben ve Belinay yeğenim Doping Hafıza'yı kullanıyoruz. Belinay geçen yıl da kullandı. 4. sınıftayken kullandı. Verim aldı. Bu yıl tekrar aldık ona. Çünkü verimli ilerliyor bu sayede. Bense arkadaşlar geçen yıl kullandım. Biliyorsunuz netlerim iyi seviyelere gelmişti ama dönemin sonlarına doğru bayağı kötü şeyler yaşadığım için düşüş yaşadım. Şu an üniversiteye gidiyorum. Gittiğim bölümü seviyorum ama yazılım da okumak istiyorum arkadaşlar. Ben bu yüzden bu yıl iş, üniversite temposuna YKS'yi de ekleyeceğim için bana yetişebilecek bir platform lazımdı. Ve geçen yıl kullandığım gibi yine Doping Hafıza'yı kullanmak istedim. Çünkü geçen yıl verimini almıştım. Bu yıl yine verimini alacağımı düşünüyorum. O yüzden Doping Hafıza'yı seçtim. Şimdi Belinay'ın bahsetmek istediği birkaç şey var. O anlatsın. Evet.
Ben Doping Hafıza kullanırken hiç sıkılmıyorum. Özellikle Doping Hafıza'da matematik ve fenin konu anlatımları benim için çok verimli oluyor. Çok güzel oluyor. Koçluk özelliğini kullanıyorum. Onu da her hafta düzenli bir şekilde görüşüyorum. Ve benim için gayet güzel oluyor.
Ayrıca ikimizin de anlamadığı bir konu olduğu zaman arkadaşlar birebir özel ders imkanımız oluyor. Bu gayet verimli oluyor bence. Çünkü video izliyoruz, anlamıyoruz. Mesela bazı şeyleri anlamayabiliyoruz. Hemen hocayla görüntülü bağlanıp birebir özel ders alıyoruz, anlattırıyoruz. Güzel, gayet verimli oluyor. Hani saatin kaç olduğu önemsiz oluyor. Gayet aktif hocalar oluyor. Anında bağlanabiliyoruz.
Yapay zeka koçunu çok seviyorum. Sormak istediğim sorular oluyor. Anında güzel ve doğru cevaplar alıyorum.
Yapay zeka ders koçunu ben de sevdim. Arkadaşlar mesela konuda içeride anlamadığınız bir şey oluyorsa, unuttuğunuz bir şey oluyorsa anında oraya tıklayıp sorabiliyorsunuz. Hemen doğru cevap veriyor, açıklıyor, anlatıyor. Neyin neden olduğunu detaylı bir şekilde anlatıyor ve çok hızlı cevap geliyor. Gidip internetten bir şeyi araştırıp bakmak yerine hemen oraya tıklayıp sormak çok mantıklı olmuş bence. Benim çok hoşuma gitti. Gerçekten Doping Hafıza geçen yıla göre, ben geçen yıl kullandığım için biliyorum. Bu yıl kendini gerçekten çok geliştirmiş. Soru kütüphanesine vesaire baktım. Geçen yıl da çok güzel, çok kaliteli, çok fazla soru vardı. Bu yıl iyice çıtayı genişletmişler. Sizin mesela koçluk ihtiyacınız oluyor, onu karşılıyorlar. Birebir özel ders ihtiyacınız oluyor, onu karşılıyorlar. Soru sormanız gerekiyor. Mesela dershaneye gitmeyen kişiler için belki bu zorluk olabilir. Ama oradan sorunuzu atabiliyorsunuz. Bu şekilde size kolaylık sağlıyorlar. Ve konu anlatımları da gerçekten çok hoşumuza gidiyor. Gerçekten içime sinerek aldım arkadaşlar. Belinay'a da kendime de. Çünkü verim alıyoruz ve bu yolda ilerliyoruz.
O zaman şimdi biz çalışmaya geçelim. Biraz çalışalım ya, değil mi? Ne çalışacaksın?
Matematik ve fen.
Matematik ve fen mi? Aha. Ben ne çalışsam ki? Ben de hafif hafif ilerliyorum işte ama yetişeceğini biliyorum bu sayede. O yüzden kafama takmıyorum. Çok yoğunum ama bu tempoya yetişeceğine inanıyorum ve çalışmaya geçiyoruz. Sizlere de iyi seyirler diliyorum. Bir şey diyeceğim. Belinay çok heyecanlı değil mi?
Evet.
Kamera karşısında bir heyecanlanıyor, bir heyecanlanıyor. Diyorum Belinay video çekmeye başlayacağız diyorum. Gülmeye başlıyor. Çok heyecanlı ya. Gerçekten çok heyecanlı ama heyecanını yeneceğimize inanıyoruz. Ve Belinay sayfa açacak. Instagram, YouTube. O da kendi video çekmeye vesaire başlayacak. Haberiniz olsun. Kanalını açtıktan sonra zaten açıklamalara vesaire koyarım. Belki siz izliyorken çoktan açmış olur. Çoktan açıklamalara yerleştirmiş olurum. Bir bakarsınız. Destek olursunuz. Biz şimdi çalışmaya geçelim. Sizlere de iyi çalışmalar diliyorum. Şimdi biz açtık. Telefon, tabletleri açtık yani. Çalışmaya başlayacağız. Ama sığamıyoruz bu masaya. Ben yan taraftaki masada çalışacağım. Siz bana alışkınsınız zaten. Belinay tek çalışıyorken izleyelim bence. Daha güzel olur. Hem de heyecanını yensin biraz. O zaman hızlandırılmış videoya geçelim. Ben bir arka masada çalışacağım. Beni görmeyeceksiniz ama Belinay'ı göreceksiniz. Olur değil mi? Olur. Olur tabii lan. Olacak. Neyse. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Belinay'la iyi ders çalışmalar. Evet, tekrardan selamlar. Geldik kameranın karşısına. Belinay benden daha çok ders çalıştı. Ben biraz kaçamak yaptım. Gittim bir sakal tıraşı oldum. 10 numara olmuş değil mi? Neyse, konumuzun bununla <laughs> alakası yok. Belinay ders çalıştı. Benden çok çalıştı. Ben de biraz çalıştım ama onu masada tek bırakmak istedim. Çünkü masaya ikimiz sığamıyoruz. Hem de video çekiyoruz falan. Dedim beni zaten çok görüyorsunuz. Belinay'ı daha çok görün istedim. Belinay neler yaptığından bahset.
Doping hafızadan video izledim. Konu tekrar yaptım. Notlar aldım.
Bu kadar. Neyse. Beni zaten biliyorsunuz. Çalışıyorum yani. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Mezuna kaldıysanız eğer tekrar tekrar çalışmaya devam edeceksiniz. Çünkü hedefleriniz, hayalleriniz var. Bunları gerçekleştirmek için çalışmanız lazım. Ve bunu izliyorsan eğer şu anda yapabileceğine de inanıyorum. Başarabilirsin. Kendine güven. Belinay ne yapalım? Videoyu kapatalım mı artık? Sen de yoruldun değil mi?
Evet.
Neyse. O zaman bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.